Ağır ilaçlar kullanıyorsanız greyfurt yerken dikkatli olmalısınız. Zira ilaçların etkisini artırma özelliği var. İyi etiket okuyucu olun. Paketlerin arkasında yazan içindekileri mutlaka okuyun. Glikoz şurubu insan sağlığına zarar veriyor. Çünkü glikoz vücuda alındığında vücudun şeker dengesini alt üst ediyor. Hormonal sistemi bozuyor. Karaciğerimizin de gereksiz yorulmasına sebep oluyor. Herkesin dediği gibi günde 1,5-2 litre su içilmeli sözü pek de doğru değil. Çünkü herkesin içeceği su miktarı boyuna ve kilosuna göre değişiyor. Sizce 40 kilo ve 200 kilo olan birinin içeceği su miktarı aynı olabilir mi? Telefonu hep sağ elinizle kullanıyorsanız sol elinizle kullandığınızda, her gün gittiğiniz yolu başka güzergahtan gittiğinizde, müzik çeşidini değiştirdiğinizde bunun beyninize iyi geleceğini biliyor muydunuz? Bitki çayları fazla içilmesi durumunda böbreklere ciddi zarar veriyor. Aldığınız makyaj ürünlerin testerlardan aslında daha kaliteli olduğu firmalar tarafından saklanıyor.